Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gizli videolarıma bakacağız. Ee, şimdi bakalım. Duldul Remix ilk edit. Gizliymiş bu. Ha ben bakabiliyorum, siz bakamıyorsunuz.
İçmeyin kardeşim şu cigarayı, bırakın.
Bu mu remix? Remix? Bu remix değil bu arada. Ne? sekiz ay önce. Remix değil lan bu. Bildiğin yazıyor böyle. Şey yazmış, bu kadar. Yakınlaştırmış. Bu kadarcık. Evet, sekiz ay. Cocomelon Gainet yüz elli Gainut yüz elli K sıfır dört yüz yetmiş iki. Gizlini kaldırayım arkadaşlar ben bunu. dokuz like. Bakalım. Abi altmış. Bir de tam müzik, tam müzik orada yani. Tam müzik orada. yirmi saniyeymiş telifimiz. Welcome. yirmi bir saniye miydi? yirmi saniye değil. on dokuz on dokuz. Burada yirmi saniye gösteriyor ama on dokuz. Öyle tam ucunda telif geçiyormuş şöyle. Ay. Kendime görev verdim. Nasıl? Neydi ki? Roblox'ta mı? Neydi?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
He.
Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Ablamla.
Bugün sizlerle beraber bir dakika izleyelim şunu. Acaba hangi karakteri deniyor? Emzi deniyormuş. Bugün beni öldüreni beni öldüreni öldürenin karakterini seçeceğim ve onunla birinci olmaya çalışacağım.
Evet.
Hadi bakalım. Versin.
Görev vermiş. Bir geçelim bunları. Oyun açılması zaten yüz yıl sürüyor. Minecraft var mı acaba gizli?
Abi hem e, iç içe Edgar iç içe alıyor hem de ulti basıyor, ne kadar hızlı, flash gibi.
Yoktur neyse, biraz Minecraft bilgisayardan veriyorum. Daha yeni başladık Minecraft'a zaten.
Hatta ama Max'e yapsak daha da hızlı olur galiba. Poco yürek yemiş. Ama oyun, ortalık şu an çok kat.
Ko
Ben en son kimi ölmüştüm? Gale'i ölmüştüm. Gale alacağım. En son Gale'i öldü, öldüğüm için Gale.
geliyor, geliyor.
Ay çok zor challenge. Çok eğlenceli ama.
Kupası da eksik hadi.
Gale'imizi alalım.
Hadi kupası da eksik. Var sosu Jopi isim.
Ba tamam, kupası düşük. Zaten en fazla üç yüz kupa.
Aa, eski Brawl Stars hesabı. Bu arada Brawl Stars çekeceğim.
Benimki de
Ben nasıl çekeceğim bilmiyorum.
en fazla.
Bilmiyorum. Arkadaşlar şu oyunun bir tane Free, Free Fire'ı çekeceğim bir de arkadaşlar.
altı yüz kupada falan
Onu yükledim. Ama Max değil. Gu gu Guya günü. Guya. Guya. Ne, nasıl okunuyordur acaba?
kupa olduğunu düşünsene. <laughs> Çok zor kasarsın.
Çok zor.
Hep aynı karakter, hep aynı karakter, çok sıkılırsın.
Hadi aynen.
Ama değil de bende kasıyor.
Diğeriyle kasıyor harbiden ha.
Ve çok zor kişiler geliyor. Kupam yüksek.
Ben neyle çekiyorsam sesim çok garip geliyor.
Baksana. Kasıyor.
Çok sesim değişik geliyor olabilir arkadaşlar çünkü hastayım.
Ve hareket etmiyor. Nex'e öldüğüm için maalesef.
Zaten son videomda da biliyorsunuz. Hep bunu çekip duruyordum ama şimdi atmayayım.
Neyse görev yapmış olduk. Kutumuzu açalım.
Aha, görev yapmışım.
İnşallah karakter çıkan.
Aa.
Ha, basmış zaten.
Elmas sen ya. Elmas. Elmas'ı çünkü Brawl Pass alıyorsun.
Şimdi istediğimi alabilirim arkadaşlar.
Bu arada bilgisayardan video ne zaman gelecek diyorsunuz.
Çok başarısız oldu. İstediğimi alacağım.
Ben de bilmiyorum.
Ama şu an dondu.
Ama gelsin diyorsunuz arkadaşlar. Editsiz çekerim.
Dondu oyuna. Böyle. Hemen almak istiyorum ben.
Hala bilgisayar ısınıyor çünkü.
Niye donuyor bende? Son maçımız olsun. Bu gigabyte'ım az. Şuradan az
Gigabyte'ın az şimdi bir gigabyte. Ben şu videolar kaliteli, şu an kalitesiz piksel piksel görüyorsunuz.
Mortis Nasıl?
Donmasın diye bak sizin için. Ya sizin için diyorum da ee, boş verin.
Hazır verelim. Son maçımız olsun ya da ama sonunda kapayacağım.
Hadi son maçını anladım anladım hadi kapatayım ben.
Çünkü gigabyte'ım az arkadaşlar.
Zaten son maçında da direkt öleceğim gibi. Video az.
Ve böyle az videolar gelecek mi?
Bir dakika baş mı olur? Hatta elli saniye. Shift Lock bug'ı kesinlikle deneyin. Dene. Roblox that's your time. İsmi yazmışım oyun. F P S altmış.
Herkese selam arkadaşlar.
A Asus muydu?
Bugün sizlerle beraber Shift Lock bug'ını inceleyeceğiz.
A Allah. Asus muydu ya?
Shift Lock bug'ı. Ee, Shift Lock açmak istiyorsanız şu Shift Lock'ı on yapın.
Bilgisayar Asus'tu galiba. Yoksa altmış F P S alamazdım.
Ayarlara girelim. En üstteki
Ve de Asus yani. Asus.
bu arada F P S kalmış.
Asus bozulmaya başlamıştı. Değiştirdik, Monster aldık.
kırk gösteriyor ama altmış.
Çünkü küçük ekran büyük ekran oluyordu.
Ve bunu on.
Bir, bir ay kullandık Asus'u.
Tamam. Sonra Shift'e bastığınızda böyle bir şey geliyor. Ee, buradan start diyeceğim. Sonra buraya ilk önce anlatım, yani bu sıraya bakmayacağız. Sonra sıraya doğru gideceğiz. Böyle yapmayacaksınız arkadaşlar. Shift Lock böyle yap.
Evet öyle yapmayacağız. Nasıl yapacağız?
Böyle. Biraz zor tabii ki de.
Aga ben bu videoyu niye gizli yapmışım? Neyse onu sonra şey yaparız arkadaşlar. İzlersiniz.
Hırs, hırsızlık günü Pasifika. İzlemeyeyim. Liste dışı videolarım da var. Facecam açmayacağım. <laughs> Lan dersi ben diyeceğim facecam tamam. Nani nerede? Evet, Nani, Nani aldık. Nani aldık. Nani? Nani aldık. O değil galiba. Ne, neyi açtım ben? Tamam boş verin arkadaşlar. Ne aldık? Bir şey aldık. La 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 başlamışım. Bir yıl önce. Bin izlenme olmuşum bir yıl önce. Şimdi kaç bin? Şu an on bin falan sizde altı bin gözüküyor ya. Gizli videomu sayarsak ve silinen video sayarsak on bin. Vay be. Bu arada arkadaşlar ik, ikinci yaşımız oldu kanalın. Yani normalde beşinci, alt dördüncü yıl ama kanal açılmak mıydı o zaman? Kaç saniye biri bitti. Ha, parkur prosu olduğum zamanlar. Hı hı. Kalsın kalsın. Parkur. Bomlom. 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 O video saçmaydı o saatte. O izlemeyelim, o saçmaydı. Ya bak bunları niye gizli almışım mesela? Bak kırk dördüncü lider tablosuna çıkmışım. Niye almışım? Bugün video gelmeye ge gelebilir. Video gelebilir gelmiş. Espriye bak. Odamı çekmişim. Yüzümü göstermeyeyim diye. Odamı çekmişim. Ya da yavaş yavaş gidiyorum çünkü her an yüzüm çıkabilir. Ya bu bu bu. Bunda parmağım var, tamam, sıkıntı yok. Da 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 da. Neyse. Neyse o yüzüm değil arkadaşlar. Bir, bir, iki, iki yıl önceki. Tamam parmağım. Evet iki yıl önceki. Evet iki yıl. Bakın Jar Tycoon oynadık. Ama burada katil, katil oyunu çıkmış. Herhalde bana girdiği için. Aga be o, o günler ne güzeldi. Roblox yükleyeceğim. Mustafa on yedi hemen.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, katil oynuyoruz.
Neyse bilgisayarda kaydedildi sadece, sıkıntı yok. Hesabı kaybetmedim arkadaşlar.
Katil bukta mı bir bakalım.
Hesap elimde.
Bu arada ablam da oyunda.
Kaç git bitti mi? Bir bakalım.
Bakın. Adı değiştirdi. Sena B T.
Değiştirdi, hesabı değiştirdi. Aga politik de ya.
Ne aşağı atlayalım.
Politik artık politik T R.
Yine evet. Evet. Evet.
Baga girmiş de nasıl baga girmiş o ya?
Gördüğünüz gibi. Da anam.
Ya keşke bu oyun banlanmasaydı ya. Herhalde yüzden dolayı, kanlardan dolayı.
Kolayca oynayabiliriz. Buraya gezebiliriz.
O değil ki lan o, o boyacı şeyi ama katil yapmış herhalde yüzünden.
He. Şimdi şuradan atlayalım.
İlk önce yüzü yasaklanmıştı sanırım. Sonra oyun yasaklanmış.
A B T de oldu.
Bıçaktan dolayı herhalde.
Evet şimdi A B T abi.
Ama bu ne ya? Eskiden daha güzeldi. Daha klasikti Roblox.
Evet bakın bukta. Ay!
Kaç yılındaymış? üç Eylül iki bin on dokuz.
Bukta.
Buk.
Dedim. En bukta en doğru yapılmış.
üç Eylül iki bin on dokuz.
Arkadaşlar.
Aa, karakterime bakın.
Olmuyor. Of ya. Of.
Ama oyunları silip ben Roblox yükleyeyim galiba.
Ya. Bu sene ne güzel kartı çekecektim.
Yükleyeceğim galiba. Sonra bu... Ne güzel katil gittik. Server değiştir. Ya bilmiyorum ki daha.
Ya of.
Tabletten nasıl değiştiriyor harbiden? Tabletten girip çıkarak tabii ama şimdi biz bay bay.
Baksana. Bay bay dedi. Ablam da çıktı. Ablam da çıktı zaten.
Aa eskiden of ya bu ne?
Hala çıkmadı. Çıkmadı.
on üç yaşından küçük. Evet iki bin on iki yapmışım.
Çıktı.
Bu hesabı dedem açmıştı arkadaşlar.
Ama hala çıkmadı abla.
Dedem açmıştı, ben bilmiyordum hesap açmayı. Sonra iz, artık oyna oyna öğrenmiş.
Çıkamıyoruz galiba.
Nasıl öğrendiysem artık.
Çıkarım. kırk dakika olmuş. kırk iki.
Yani araştırmışım, bir şeyler yapmışım.
Ve çıktı. Ben de çıkıyorum.
Şu an şifresini unuttum bunun.
Ve şu arkadaş olursa Türk çünkü.
Ama bilgisayarda şey ee, kaydedilen olduğu için bu hesabı kurtaracağız.
Ve oldu.
Onu herkese arkadaşlık.
Game.
Ne oynamışım sonra?
Ben şimdi biri koyuyor.
Car Tycoon.
İki saniye bekliyorsun.
Tablette.
Oluyor zaten.
Ve az kasıyormuş. Bana göre arkadaşlar.
Bence ona fazlasına yeni yapmış.
Ben bayağıdır böyle kasmalı oyun oynadığım için bu bana az kasıyormuş gibi geliyor.
Onun kırmızı a da çok nadir çıkıyor. Ve
Yoksa böyle o, o beş F P S şu an beş F P S alıyorum.
Coco
Alıyorum yani. Yo, o ne yani.
Gamer diye bir kişi.
Bana şu anda o yirmi F P S arkadaşlar bu.
Oluyor zaten.
<laughs> Ekranda gördüğünüz yirmi F P S.
Bence ona fazlasına bin yapmış.
Yok vardır, tamam prim. Primi öğrenmişim arkadaşlar. Akinator benim bildiğim Akinator. Ben niye mesela liste dışı? Bazı videom neden liste dışı? Bugün video gelmeyebilir. Niye? Gel gelebilir.
Bilgisayarda bir gelecek. Aa! Ben diken. Ama kırıksız. Benim oyunum. Senin oyunun? He şey. Aa bir de hesabımı çalınmıştı, kurtarmıştım. O en, en önemli hesabım. Onu hatırladım.
Kanalıma hoş geldiniz.
Anam hoş geldin, hoş bulduk. Bu kaçmış? Hashtag benim oyunum. on yedi Mayıs iki bin yirmi. Hı, o kadar eski değilmiş aslında. Bir önce.
Roblox'ta
Roblox'ta. Ne yapıyorum Roblox'a bakayım. Bir de Troll oynuyormuş. Tabii en son video olduğu için. Bir de High School mu oynamışım?
anneme biraz takip ediyor.
Roblox High School.
Şimdi
Roblox High School. Aynen lan Roblox ya High School.
Django oyunu oynayacağız. Şu oyunu oynayacağız.
Kendi oyun. Bak şimdi hes Aa, bak bak bunu öğrenmişim.
Şuradan bakalım.
Bunu öğrenmişim de. Eski Roblox. Gerçi es, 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 eski değil abi bu. Eski değil aynen bu yeni bu menü aynı menü. Diye biliyorum. Roblox'un mobilden daha uzun oldu yani.
Bunu ben
<laughs> Ulan aa, aga. <laughs>
kaç follower var ki acaba?
Easter egg bulduğum zaman aynen.
Bakayım dört mü?
Balık oyununda.
Hmm.
Türkiye Batur Türkiye.
Şunu.
İlk oyunum.
Mustafa. Zre. Evet Zre.
Onu tam gö onu söylediği zaman gördüm. Nasıl bir şey bu?
Sürü oyun yaptım ve
Hashtag benim. Hashtag'i de öğrenmiş.
oyuna like atın. Favorilerim benim de favorilerim iyi oyunlar. İyi günlerde iyi oyunlar yapmışım.
Türkiye Enes Batur. Şimdi
Bir dakika. Aklıma bir şey geldi.
hmm, Türkiye Enes Batur. Hadi gitsene. Ha, gitti. Yine başladı.
Şöyle yapalım.
Evet ilk önce bozuk olarak başladı çünkü şey öğrenmemişim ben e, oyunlarda. Aynen. Çek karıştırıyordum. Spawn point ve checkpoint be.
Bir baksana kardeşim ya. Hı, bir şey çıktı. Virüs var. Virüs. Virüs var arkadaşım. Virüs, virüs. Virüs var oyunda. Two boys. Toy box. Toy box.
Evet. Şimdi
Toy box. Neden toy box?
ben niye buradan düştüm?
O zamanlar.
Ben aldım.
Evet, düşmemem lazım. Gitmeden. Şu yüze bak ya, çok tatlı değil mi? Ve çok yavaş.
Bakın.
Şimdi virüs oldu belli oluyor zaten. O ne? He, Türk bayrağı. Ağaç, ağaçlı yerlere koymuşum. Teleport koymuşum. Enes Batur'un koltuğunu koymuşum.
Şimdi şuradan
Ve ben benim yaptığım şeyi koymuşum. Bak.
şeyler alıyorum.
Böyle bir tane park büyütmüşüm. Sonra oraya bir tane çık çıkartıcı koymuşum oraya. Sonra bir kendim yaptım, yaptım diyormuşum. Yarısı kendim yapmadım. Yarısını kendim yapmadım. Bu kadar basit.
Şuradan çıkmış buraya.
Bu kadar basit. Evet, çıkmış. Ya gideceğim şimdi arkadaşlar Roblox'u.
Başka bir şey yok.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu da sonuna gelir. Ee, e, ay. Free Fire çekeceğim sonraki videoda. Bir iki saat sonra herhalde gelecek. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bay bay. Ben kap kapat kapatmayı unuttum arkadaşlar.